Yepyeni videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber birbirinden değişik sürpriz paketler açacağız.
Herkese merhaba. Elif'in de dediği gibi bugün sürpriz paket açılma zamanı.
Evet.
Bir sürü daha önceden sürpriz paketler hazırlamıştık bildiğiniz üzere. O videoyu izlemediyseniz kanalımızdan bulabilirsiniz.
Şuradan izleyebilirsiniz. Evet.
Bu arada 1000 abone olduk arkadaşlar.
Sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Daha çok video geleceğine emin olabilirsiniz. Şimdi başlayabiliriz. Bu arada sürpriz paketlerin hepsinde farklı şeyler var. Mesela burada Winx varsa içinde başka bir şey var arkadaşlar. Biraz farklı olmasını istedik.
Evet.
O yüzden böyle yaptık. Sıkıcı olmasın. LOL paketin içinden LOL çıksın falan istemedik. Şimdi birazdan ne demek istediğimi anlayacaksınız.
Evet.
Hadi başlayalım.
Tamam. İlk kim açsın?
İki sen aç, bir tane seç bakalım.
Tamam.
Bu arada şurada da sürpriz paketler var.
Bu arada
Sığmadığı için.
8 tanesi abim hazırladı. 8 tanesini de ben hazırladım. Birbirimizin hazırladıklarını görmedik.
Evet. O yüzden benim hazırlıklarımı Elif Nur, Elif'in hazırlıklarını ben açacağım.
Tamam. Ben şundan başlamak istiyorum.
Tamam, başla bakalım.
Bakalım içinde neler var.
LOL paketinden ne çıkacak bakalım.
Shopkins broşürü var burada bir tane. Şöyle.
Kaçıncı sezon bu? 6. sezon.
Evet. Kenara koyuyorum. Çok fırlattım. Neyse sonra yine bir Shopkins broşürü var. Bu kaçıncı seri?
O da 10. seri.
Tamam. Sonra ay çıkartamadım. Böyle bir tane dondurma cici bici, evet Shopkins var. Limonlu dondurma. Burada bir tane saat Shopkins var. Başka burada da bir tane dondurma Shopkins var. Başka bir şey yok. Evet.
Evet. Bunları kenara koyalım. Dizebilirsin sen kenara bunları. Ben şunu alıyorum. Pardon, onu ben açmıştım galiba.
Evet sen yapmışsın. Ben hatırlıyorum.
Şunu ben alıyorum o zaman. Bunu Elif Nur hazırlamıştı.
Bir saniye.
Burada bir Monster High paketi var. Sürpriz paket gizem içerir yazılmış. Açalım bakalım.
Açamıyorum.
Açamadım bir an. Bakıyorum ne çıkacak. Ve bunun içinden bir tane rocker çıktı. Bir tane LOL kartı çıktı. Bir tane de kılıç çıktı.
Bir tane de
Çu, çu, çu. Ne alaka arkadaşlar, bunu anlamadım.
onu da bir anlığına koymuştum. Ben de çok sevdim.
Evet, benim paketimden çıkan bunlardı. Şöyle kenara koyayım. Sen bu arada diğer paketini seç.
Tamam. Ben ne açsam acaba? Ben şunu bir saniye. Şunu açmak istiyorum.
Winx paketini açıyorsun.
Evet. Wings paket. Neye bakalım bunlar ne çıkacak?
Bir tane pets çıktı. LOL Pets.
Tamam.
Sonra hop, bir tane böyle bir şey çıktı.
LOL Pets'in yatağı bu.
Tamam. Bunları da çıkarttım. Burada bir tane büyüteç. Yani LOL şeyi. Adını unuttum şu an.
Ice Spice.
Ve Pops yazan üstünde bir tane biberon.
Evet. Bunları da kenara aldık.
Tamam.
Shopkins'in diğerini de şuraya koy istersen görsün arkadaşlar. Bunu sen hazırlamıştın değil mi?
Tamam. Evet.
Ben de bir Mickey Mouse Disney sürpriz paketi açıyorum. Zaten sürpriz paket makasla açılır arkadaşlar. Bir yine Her Majesty kartı çıkıyor bana. Bir tane I Spy gözlük çıkıyor. Acaba neler var? Şimdi bakalım başka ne çıkıyormuş. Bir tane de dövme çıkıyor.
Bir tane.
Parmak dövmesi.
Şimdi arkadaşlar bir pembe dünyadan bakmak ister misiniz? Ha, her yer ne kadar pembe.
Evet. İstemezdim tabii ki de böyle bir şey olmasını. Bunu da diğer kartın yanına koyuyorum ve Elif Nur'a sıra geçiyor.
Elif orada sıra. Evet. Ben de sıra. Ne açsam acaba? Şuradan bir Shopkins paketi açmak istiyorum yine. Koluma bant yapışmış. <laughs> Şunu hemen açalım. Bir tane taso çıktı. Blink Queen var üstünde. Şunu kenara koyayım.
Tamam.
Yine bir taso. Burada da E.T. Babe galiba.
IT Bey.
E.T. Babe. <laughs> Yine bir taso Teacher Pets var üstünde. Başka bir şey var mı? Bakayım. Evet varmış. Bir saniye. Tam daha bir şey yok. Bir de bir tane de Lister'ımız var. Şöyle, al.
Devam ediyoruz. Bunu da kenara koyalım. Ben buradan bu paketi açmıyorum çünkü ben hazırladım. Bunu sen mi hazırlamıştın?
Hı hı.
Tamam. Bir tane Num Noms paketimiz var.
Ve yıktım.
Şunu düzeltelim. Num Noms paketini açıyorum. Bakalım içinde ne var. Ve arkadaşlar kurtulamadığım LOL kartlarından biri. Elif'in her pakete galiba LOL kartı koymuş. Bana öyle geliyor.
Veya sen hep LOL kartı olanları seçiyorsun.
Olabilir, bilmiyorum. Ama bana hep LOL kartı denk geldi nedense. Sonra devam edelim. Bir tane Num Noms çıkıyor. Çok hayret ettim. Çünkü Num Noms'a Num Noms koymuş arkadaşlar.
Evet. Bir tanesini öyle yapmak istedim. Başka?
Başka da bir şey yok içinde. Devam edelim.
Evet, ben de sıra. Ben de sıra, evet.
Çok rüzgar var bu arada arkadaşlar.
<laughs>
Arkadan sesler gelebilir. O yüzden
Ne açsam ne açsam.
kusura bakmayın.
Şuradan bir tane Doktor Duffy'di galiba. Tam olarak McDuffie.
Doktor McStuffins, Doktor McStuffins.
Şunu hemen. Oo, bayağı ballı bu oldu. <laughs> Bayağı bir şey var içinde.
Bir tane lol bebek çıktı. Tatlı gözlükleri var. Bu lol bebek kombin seti galiba. Bir tane deniz kızı elbisesi var. Bir tane neydi? Biberon var. Bir tane mavi elbise var. Bir tane mavi lacivert bir tişört var üstünde fiyonk olan. Bir tane maya var. Bir tane laboratuvar
Önlü.
laboratuvar önlüğü var. Bir tane yine lacivert etek var. Bir çift ayakkabı ve daha içinde vardı. Bir tane yine bir biberon.
2 hours later.
Çift ayakkabı var. Bunlar çıktı bir sürü. Bu arada Muhammed abim diğer paketi açarken ben de küçük bir kombin oluşturayım bari bunlarla.
Tamam, ben de şu paketi açacağım. Minişler paketini açıyorum. Konudan konuya atladım. Ve paketimle çok uyumlu olan yine bir lol bebek çıkıyor. Çok şaşırdık mı? Hayır. Bu da bunun yanına koyuyorum. Başka bir şey var mı bakalım. Elif'in paketlerinden zaten lol bebekten başka bir şey çıksaydı şaşardım arkadaşlar. İçinde başka bir şey yok. Bunu da kenara koydum ve devam edelim. Elif Nur devam edebiliriz.
Ha pardon. <laughs> Geliyorum. Ben ne açsam şimdi? Ne açsam?
4 kol arkadaşlar. 4 kol. <laughs> 4 kollu lol bebek yapmış Elif Nur bize. Onu da şöyle kenara alalım.
Ayakkabılarını giydirecektim. Neyse boşver, sonra giydiririm. Bunu ben yapmıştım az daha. Onu açacaktım. Şu lol paketini açayım. Neden bağırdım? Gaza geldim bilmiyorum. Tamam. Başka içinde bir şey var mı? Bakayım ilk önce. Yokmuş. Şimdi burada bir tane Popsy çıktı. Düşürdüm. Popsy çıktı. Şuraya koyayım. İki tane Eva'dan kalp çıktı. Biri kırmızı, biri sarı. Bir tane de yatak çıktı. Evet, yine bir yatak şöyle. Uyuyacak burada. Tamam. Açtım.
Sırada şurada lol kutusunu açıyorum. Devasa. Sizi biraz daha bekletmek istemiyorum daha fazla. Biliyorum bunun için ne olduğunu merak edenler çok fazla var.
Bu paketin içi gözüktü. Umarım görmemişsindir. Gördün mü?
Görmedim.
<laughs>
Açıyorum ve arkadaşlar çok farklı bir şey çıkıyor. Karşınızda lol bebek. Elif'in galiba benim demek istediğimi anlamamış arkadaşlar. Lol bebek kutusuna yine lol bebek koymuş bu arada.
İçinde bir şey daha vardı galiba. Öyle hatırlıyorum.
Evet. Sizce ne olabilir? Biraz tahmin edin bakalım. Lol bebek kartı.
Anladım. Ama yani elime onlar geldi. Onları koydum. Ayrıca şunu da uyumlu koymak istedim.
Evet, sürekli eline lol bebek gelmiş arkadaşlar. Tek teşekkür ediyoruz Elif Nur'a buradan. Buyurun Elif Nur Hanım, sizde sıra.
Ha ben de mi? Ne açsam ne açsam. Şunu açmak istiyorum. Bakalım şuradan açılıyor.
Dökemiyorum. Başka bir şey varmış. Aa yazık. <laughs> Kuyruğu yırtılmış arkadaşımızın, ponimizin. Tatlı bir Applejack galiba. Evet, Applejack çıktı. Tatlış bir pony. Sıra sende.
Devam ediyoruz. Bu benim miydi?
Evet.
Tamam, hemen açıyorum bu My Little Pony paketini. Ben mi açacağım yani My Little Pony paketi?
Evet.
Tamam. Yine açılmayan bir paket yapmışlar. Açtım. Ve içinden bir tane lol bebek çıktı arkadaşlar. Standını kur istersen sen bir yandan.
Tamam.
Bir tane Num Noms Lip Gloss çıktı.
Kırdım. Kedi.
Başka da bir şey yok.
Tamam, sıra bende mi?
Evet, iki paketimiz, son iki paketimiz kaldı.
Bu arada ben kendi açacağım ikinci paketi göremiyorum. Nerede?
Şurada. Sum Sum paketi.
Biri burada.
Biz de göremiyorduk. İyi ki.
Cat öldü. <laughs> Şu an uçurayım şunu. Bir tane waffle Num Noms çıktı. Bir tane de neyliymiş bakalım. <laughs> Strawberry Glass Up. Yani yine. Bu arada bunun da adı Willy Waffle'mış.
Burada Cutie Tuties paketi var. Bunun içinden yine lol bebekler çıkıyor.
Sonuçta ama lol bebek kutusunda değil. Bunu bil yani.
Ama bütün paketlerden lol bebek çıktı. Hatırlatırım sana.
Öyle.
Benim bütün paketlerimden lol bebek çıktı arkadaşlar. Böyle bir Berry Puff adında bir Num Noms, bir lol bebek, bir Sum Sum, Rapunzel Sum Sum, Pascal Nouma çıktı.
Bir tane daha.
Başka da bir şey yok farkındaysanız.
Tamam.
Devam edelim.
Bir şey söyleyeceğim. Benim başka paketim yok.
Şurada bir paket kaldı.
Ha, göremedim.
Son.
Evet, şimdi bakalım. Açıyorum. Çok minik ol. Ay ne kadar tatlı. <laughs> Ay ne kadar tatlı.
<laughs>
Bir tane şey gözlüğü.
Benim son paketimi açıyorum.
Neydi bu? Deniz gözlüğü. Ay.
Looney Tunes paketinden bir minişler. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay.